Herkese merhabalar. A Y T fizik kütle çekim kuvveti, kütle çekim ünitesi ile ilgili dört tane ezbere bilmemiz gereken formüller var. Onları verip videoyu sonlandıracağım. Kütle çekim dediğimiz zaman aklımıza ilk gelen formül kütle çekim kuvveti. Bu ilk gelen formüldü. İkinci aklımıza gelen formül kütle çekim ivmesi. Ne demek bu? Yer çekim ivmesi demek. Eğer dünyadaysa yer çekim ivmesi, başka bir gezegendeyse kütle çekim ivmesi diyoruz. Üçüncü formülümüz kütle çekim potansiyel potansiyel enerji formülü. Potansiyel enerji formülü. Ve son formülümüz, bir uydumuz var. Bunu ezbere değil, biraz mantığını anlatarak anlatacağım. Uydumuz var. Bu uydu dünyanın etrafında dolaşırken ki V hızı var. İşte o V hızının formülünü bulacağız. Tamam mı arkadaşlar? Öncelikle kütle çekim kuvvetiyle başlayalım. En basiti bu zaten. En temel bilmemiz gereken. F kütle çekim F K Ç eşittir. Bir G sabitimiz var. Cismin kütlesi var. Gezegenin üzerindeki cismin kütlesi yani. Aynı zamanda yanında çarpım olarak gezegenin kütlesi var. Bölü aradaki uzaklığın karesi diyoruz. Geçelim. Kütle çekim ivmesi yani yer çekim ivmesi. Nedir abicim bu? Bu A ile gösterilir. Yer çekimi ivmesi dediğimiz şey. Eşittir diyorum. Bir G sabitimiz var. Burada gezegenin kütlesi var. Bölü aradaki uzaklığın karesi. Aşağı geldim. Kütle çekim potansiyel enerjisi. Yani E P eşittir. Eksi diyorum. Çok önemli başındaki eksi. Eksi diyorum. Yine bir G sabitimiz var. Hepsinde olduğu gibi. Çarpı. Burada bir cismin kütlesi, gezegenin kütlesi bölü aradaki uzaklık diyoruz. Bakın farkındaysanız şu yukarıda ne yapmıştım? Aradaki uzaklığın karesini almıştım. Burada aradaki uzaklığın karesini almadım. Şimdi en aşağıdaki durumdan bahsedelim. Bir uydumuz var. Gezegen etrafına dönüyor ve bunun hızını bizden istiyor. Yapmamız gereken, bakın mantığını anlatayım. Bunu ezberlemeyin. Zaten dört tane formül var. Biraz ezberlemesi zor olacak. O yüzden ezberlemeyin bunu. F merkezcil kuvvetimiz var. F merkezcil kuvvet eşittir diyorum. F kütle çekim kuvveti. Bu eşitliği kurmanız lazım arkadaşım. Bu eşitlik üzerinden gidelim. F merkezcil kuvveti hemen şurada tekrar açıyorum. M V kare bölü aradaki uzaklık. M V kare bölü R ya da M V kare bölü D. Eşittir diyorum kütle çekim kuvveti. Kütle çekim kuvveti neydi güzel kardeşim? Bak şurada yukarıda yazdım. Kopya çekebilirsin. G sabitimiz var. Evet, çok kötü yazdık. G neden öyle oldu? Bir G sabitimiz var. Çarpı diyorum cismin kütlesi, gezegenin kütlesi bölü aradaki uzaklığın karesi.
Şimdi gerekli sadeleştirmeleri yapıyorum. D'ler birbirini götürdü. Cisimlerin kütleleri birbirini götürdü. Burada bir V kaldı. Karşı tarafta karekök içerisinde G çarpı Y sabitimiz çarpı gezegenin kütlesi bölü aradaki uzaklık diyorum. Bu da işte o uydunun hızı olarak karşımıza çıkıyor. Şu şekilde al, e, gösterebilirim. İsterseniz buradan e, S S alabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.